Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle PES oynuyoruz. Üçüncü bölüm geldi arkadaşlar. Şimdi abone olup like atıp bildirim açıp unutmayın arkadaşlar. Şimdi ilk ben oynuyorum. Neyse boş ver. Al sen. Aa, yine etkinlik mi geldi? Neyse boş ver. Bunu oynayalım. Yener miyim?
Yenersin ya.
Arkadaşlar şimdi Neymar'ın tadını tuzunu çıkaracağım. Neymar aldım arkadaşlar bugün. Bir tane adam aldım. Bir Neymar, birisi de bilmiyorum. Arkadaşlar önüne başlıyor. Neymar'ıma vereyim arkadaşlar. Neymar daha güçlü olamaz mı? Arkadaşlar Neymar çalımlar atamıyor muydu? Kız oğlum ne yaptı ya? Bana fake attılar. Neymar. Neymar şap. Neyse arkadaşlar Neymar aldı. Arkadaşlar nasıl vurulmadı? Neymar'la ne güzel şut çektim ama arkadaşlar.
Demek ki kötü çekmişsin.
Arkadaşlar hayır ve gol. Atla. Arkadaşlar bir kere oynayacağız. Neymar da güzel arkadaşlar ya. Tamam, mükemmel. Neyse başlayalım. Arkadaşlar beklettiğim için çok özür dilerim. Vallahi şaptım. Arkadaşlar hayır tuttum. Neyse konuşmayacağım arkadaşlar. Oynayacağım.
Neymar, Lewandowski daha iyi şut çekiyor.
Arkadaşlar yanlışlıkla patatesi verdim. Gol arkadaşlar Neymar'dan. Gol. 2-0. İlk yarı bitti arkadaşlar. İkinci yarı. Arkadaşlar kale vuruşunu kullanacak adam.
Arkadaşlar gol. 3-0. Arkadaşlar gol attım. Dördüncü gol. Arkadaşlar korner vuruş. Yani korner vuruş arkadaşlar. Arkadaşlar konuşacağım. Biraz konuşalım.
Arkadaşlar bitti. Şimdi Abdullah'a veriyorum. Konuşsana Abdullah.
Evet, sıra bende arkadaşlar. Neymar'ımız nerede? Evet, tamam. Neymar buradaymış arkadaşlar. Ben şimdi çıktı geri gidiyorum. Rakip ne geldi? Bekliyoruz. İnternet bağlantısı biraz zayıf galiba. Bakalım.
Başka bir şey etkinlikte mi oynuyor? Başka bir etkinlikte mi oynuyor? Oha arkadaşlar, yine Galatasaray çıktı. Arkadaşlar hep Galatasaray çıkıyor ya.
Babamda neler varmış?
Bir bakayım mı? Dur dur dur.
Oha.
Yeni adamlar geldi ya.
Ama Lewandowski neden 93 diye görünüyor?
Galatasaray yeni adamlar geldi. Lewandowski.
Galatasaray'a.
Evet, inanmıyor mu? İnanmıyor. Gerçekten inanmıyor.
İnanmıyorum.
İnanma lan. Roma'dan bir tane kaleci geldi.
Muslera yerine mi?
Hı?
Muslera olmayacak mı lan?
On yedeklerde.
Ya.
Abi öyle yapıyorlar.
Muslera'yı kim atar ya?
Doğru net.
Ahmet, ben bu arada online maça girdim.
Hı? Yenilirsin.
Yo.
Hı, çok güçlü.
Biliyorum. Adamlar çok iyi oynuyor, biliyorum. Hadi.
Oha ya, Lewandowski ya. Dünyanın en iyi oyuncularından. Hı?
Görüyor musun? Hoppa. Dünyanın en iyi oyuncusu. Dünyanın en iyi oyuncusu var ya.
Oyuncularından.
Hayır. Biri Maradona öldü. Maradona'ydı ama
Oyuncularından diyorum salak.
yok kalkıyor.
Aa, korner vuruşu geldi.
Bize mi?
Hı hı.
Şöyle. Vur. Hava vuruşu şut.
Ay ya.
Sıyırdım. Adam gibi vurdun ama.
Sıkıntı yok. Atabiliriz. Adamlar güçlü olsun. Ben bu arada çok iyi oynamıyorum arkadaşlar. Onu baştan söyleyeyim. O yüzden lütfen. Aa, şunu gol atamıyor ve gol attım. Olmaz. Adam erken çıktı. Ve bir gol geldi adam. Çok sinirlendi. Adam bir gol atacak mı? Hayır. O atacak mı lan? Ha. Marcelo mi tıp tıp pi tıp tıp pi tıp tıp pi tıp tıp pi. Kaleci adam lan. Kaleci kendisini öldürdü. Tutacağım diye. Ve karşı atak. Of. Sal. Ya adam aldı ya. Oha, adam beni yendi. Ne? Oha, adam bana çok güzel fake attı. Bu arada gerçekten adam bana mükemmel bir fake attı. Ve ben korner vuruş kullanıyorum.
Hayır. Hiç kullanmıyor musun?
Doğru lan. Ne oğlum? Ben oraya atmadım. Online maçlar bozuk galiba. Ya. Oo.
Adam uzaklaştırdı ki şimdi. Adam uzaklaştıracak ya. Oho, ben getireyim adamı.
Ahmet, benim yatağımda senin baban yatmış.
He?
Evdeki benim yatağımda senin baban yatmış.
Lan oğlum.
Ne var?
Sinir oldum lan. Ha, bir gol atmam lazım. Abi. Allah'ım şut şut. Arkadaşlar en azından bir gol attım ve ikinci yarı benden başlıyor.
Galatasaray mı?
Hı hı. Rakibim.
Galatasaray'ı tutuyorum.
Beni değil mi lan?
Seni tutmuyorum.
Ben gol atacağım şimdi. Adam kadar. Bir. Odom. Ne diyeyim ben şimdi? Patara çatara putura mı diyeyim? Şut. Allah, çok hafif vurdum. Ve ikinci yarı. Benden başlıyor. Oh. Rakip beni bitirmemi bekliyordu. Ayarları seçiyor. Geri de. Ama girmiyor ya. Rakip ayarları seçmiyor.
Başka çikolata var mı?
Arkadaşlar şimdi seçti.
Kapattın.
Açtım açtım.
Neymar atsana bir kere.
Atamıyorum.
Oğlum niye pas veriyorsun? Neymar'a pas ver.
Oo. Neymar da neden kalenin dibine gidiyor ya?
Mal çünkü.
Değmeyin.
Hı?
Mal değmeyin.
Hadi hadi ya.
Ne diyorsun lan? Dünya yıldızı.
Abdullah.
Bu arada Ahmet sesleniyor şu an. Evet, şu an Ahmet sesleniyor. Sus diyor. Sesini değiştiriyor. Arkadaşlar şimdi adam çok akıllı şey ya. Yaptı.
Ve ikinci gol. Offside. Hayır. Ya çok sinir oldum. Aşırı sinir oldum. Dur, ikinci arıyor. Dur ben kullandım lan. Kullandım, offside olmuştu. Hayır. Baskı. Ama şu kıvırcık saçlı çok iyi ay lan. Ya. Arkadaşlar 1-0 yendim. Ne oldu lan Ahmet, hani kaybedecektim. Ne oldu oğlum, ne oldu? Alma. Hani kaybedecektim. Ve arkadaşlar videomuz burada sona ermek bulunmaktadır. İzlemek isteyen, daha videoların gelmesini isteyenler kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmasın.
Ve biz de görüşürüz diyoruz. Bye bye.
Bye bye bye.